Ah, söze nereden başlayacağımı bilemiyorum. Çok düşündüm. Daha önce de birkaç kez denedim bu video problemimi sizlerle paylaşıp paylaşmamayı. Ama e, paylaşmak istiyorum artık. Çünkü e, bir yol bulamıyorum. Şöyle ki e, benim kızımla ilgili bir takım sorunlarım olduğunu zaten e, biliyorsunuz. Uzun yılların sonucunda bir programda dile getirmiştim psikolojik rahatsızlıkları olduğunu. Fakat aslında işin e, boyutları çok daha farklı, çok daha karmaşık. Çünkü madde de kullanıyor. Hem de çok bilinçsizce, tabii ki bilinçlisi olmaz ama adeta ölümüne, çok kontrolsüzce, o da e, psikiyatri rahatsızlığından dolayı e, kendini frenleyemediği için hiçbir konuda e, korkunç boyutlara vardı iş. Ben şu anda kendimi odaya kilitledim. İki gündür yoktu. E, yine çok büyük bir e, kriz yaşıyor. E, polis çağırmak zorunda kaldık. Daha önce defalarca çağırdık. Ne oluyor sonucunda? Hiçbir şey olmuyor. Polisler geliyorlar, dil döküyorlar. İşte en fazla götürüp <laughs> nezarethanede işte bir ifade alınıyor falan filan. Bununla ilgili bir çözüm olamıyor. Ay Allah'ım yarabbim. Biliyorsunuz e, kamuoyunu günlerdir meşgul eden üst üste yaşadığımız olaylar var. Madde kullanan gençlerin e, maalesef e, karıştığı suçlar var. Gencecik bir e, polisimiz şehit oldu. E, iki genç kızımız katledildi. Hepsinin kökeninde de bu illet var. Çünkü bu çocuklar bakın aileleri tarafından şikayet edilmişler defalarca. yirmi yedi işte yirmi küsür e, suçları var. Ama hiçbir şey yapılmıyor. Bu insanlar e, adeta hani serseri mayın gibi artık kime denk gelirse ortalıkta özgürce geziyorlar. Benim çocuğum da bu durumda. Ben bir sanatçı olduğum halde e, gücüm yetmiyor. E, reşit olduğu için e, kendi rızası olmadan hastaneye yatıramıyorum. Bir mahkeme sürecimiz var. Onu aylardır bekliyoruz babasıyla. Çünkü korkuyoruz başına bir şey gelecek. Ya ölecek, ya öldürecek, ya bize zarar verecek. Babasına daha önce iki kez bıçaklı saldırıda bulundu. Bana defalarca darp etti beni. Çünkü bilinç, bilincini kaybediyor. Bu madde denen şey öyle bir şey ki.